Gel bak baban neler aldı neler. Bak şimdi. Aha kuzu pofidik pofidik.
Adam bana gerçeğinden aldı. Adı da kınalı kuzu. Yavru. Bunun gibi.
Öyle mi? Aldı mı gerçeğinden? Aha bak, aha burada ne var? Aha bak asıl seveceğim burada oğlum. Bak. Tapanca.
Ben çok korkarım tabancadan. Adam sakın dokunma diyor.
Hay adam gibi iliğini kemiği. Ne sevdiğimin adamı. E gel oğlum gel bak top var burada. Aha bak top oynarız ha.
Teyzem, bak baban sana ne güzel oyuncakları almış kuzum. Baban seni ne kadar çok seviyor. Annene de ki babam beni çok seviyor, ben de onu çok seviyorum. Tamam mı teyzem?
Hmm, demişken de bu Umay nerede kaldı ya? Kaç saat oldu? Seninki de ortalıkta yok. Ne oluyor lan? Ne biçim iş bu ya?
Sen gene başladın konuşmaya ha. Ben gideyim de bir bakayım.
E haydi gel Melik. Gel oğlum bari şurada. Top oynayalım ha. Haydi gel. Ne inatçı çocuk ya. Ay. <laughs> Sen on iki odalı konağı bırak. Orada yaşa. Han düştüğümüz hallere bak. Ay benim güzel karım. Senin saçının teline kurban olayım. Güzel kokulu karım. Nefes alamıyorum sensiz Umay. Nefes alamıyorum, boğuluyorum sanki.
Affan ne yapıyorsun? Yengem geliyor yengem.
Melik, oğlum gel bakayım. Haydi bakalım gel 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 gel. Gel seninle şöyle bir top oynayalım lan karşılıklı. Ha oğlum. Haydi bakalım bu sefer olacak bak.
Ah. Anne, babam top atıyor kafama hep.
Ne işin var senin burada? Niye geldin evime?
Ya Umay'ım hemen kızma öyle canım, evladımla kaliteli vakit geçireyim dedim.
Çık git evimden.
Yapma gözünü seveyim Umay'ım. Yani bir gül cemalinizi göreyim dedim. Hata mı ettim?
Hem bak çocuklara sana hediye aldım. Hem de hepsini kendi ellerimle seçtim yani. <clears throat> Bir de fark ettiysen hani ahırda tamirata başladık. Hani bu yakıp yıktığım şeyleri telafi etmek için.
Hiçbir şey istemiyorum senden. Ahırımdan da, mandıramdan da, evimden de uzak dur. Nasıl böyle elini kolunu sallayarak gelebiliyorsun sen buraya? Ha? Bıktım artık senin bu iki yüzlülüğünden. Bıktım senin bu riya akan hallerinden.
Yok ya vallahi riya değil. İnan bana en kalbi duygularımla geldim buraya Umay'ım. Hem bak yani senin de bilmediğin şeyler var. Ben hani tedavi olmaya da başladım. Psikoloğa gidiyorum. Ne bileyim yani bana inanmıyorsan ha teyzemin onun yüzü burada ona sor. Ya bir iki dakika istirham edeyim. Allah aşkına şurada bir yürüyelim. Çok görme bana ya. İki dakika Umay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.